Ekşi Mikrofon'a hoş geldiniz.
Ekşi Mikrofon'a hoş geldiniz.
Evet, bugün aramızda yeni isimler olduğu için tekrar bir isim analizi yapacağız. Ben Büşra.
Ben Esra.
Ben Betül.
Ben Gönül.
Ben de Zeynep.
At gibi giden, it gibi gelir sözünden ne anlıyorsunuz?
Eski sevgilim olabilir. Çok gidip dönmüşlüğü var.
Diyorsun.
Bir ahkam kesip gidip sonra da ana kuzusu gibi geri dönmüşlüğü çok.
Geçen hafta bela okuduğumuz çocuk mu? Ona göre bela okuyacağız tekrar.
Yok, o değil galiba.
Kanka bela okumaya devam edin siz.
Bir tane yok gibi.
Siz bela okumaya devam edin.
Yani işte bu arkadaş sevgili ne olursa olsun böyle koştura koştura giden elbet bir gün doğruyu yani beni bulur.
Ee, küfür edebiliyor muyum?
Oralara bip sesi koyuyoruz arkadaşlar.
Hmm. Koyuyorsan edeceğim.
Evet.
Bu çocuğu gibi giden geri gelir arkadaşlar. Çocukluğu yapan her türlü geri gelir. Ama küfür bu Zeynep için söylediğimde ben öyle bir şey söyle.
Anladık ki
Ben küfür etmiyorum. Ben Zeynep'in adına konuştum.
şey Gönül ablanın yayındaki bütün kelimelerini şöyle yapacağız. Yarısı bip, yarısı da gülüş.
Yapacak bir şey yok abi.
<laughs>
Hak ediyorlar. Ona normal bir kelimeyle bir şey anlatamazsın.
Evet.
Ona normal bir kelimeyle o desen ki şu şöyle şöyle bir insan, bozuk bir insan, herhangi bir insan.
O kim ya? <laughs>
Özellikle biriyse bilelim.
O dediğim herhangi. Özel ama.
Özel ya.
Gönül.
Evet.
Sen de sıra. <laughs>
Konuşuyor zaten ona.
Tamam işte konuşuyordum ben.
Sağ ol, söylüyorum.
<laughs> Ona normal bir kelimeyle hani diyemezsin ki bu kötü.
Az önce dedin ya Zeynep adına konuşuyorum diye, o yüzden.
Efendim o kötüyse bu ne?
Oy.
Buna kötü diyeceğim ben. Bunun yaptığı bir şey canımı sıktı. Kötü diyeceğim. Onun yaptığı her türlü lık. İşte at gibi giden it gibi gelir yani. Nasıl gidiyorsa öyle gelecek. Paşa paşa sürüne sürüne böyle kuyruğunu kıstıra kıstıra.
Arkadaşlar.
Allah'ım rahatlatıyor bu durum beni. <laughs>
<laughs> Böyle bir şeye ihtiyacımız var.
Evet, bütün zehri döktünüz masaya. <laughs>
Sen ne?
Daha hiçbir şey yapmadık.
Aynı düşüncedeyim yani sizinle.
Sen de her bölümde aynı düşüncedesin kardeşim, bu ne böyle?
Şerefsiz oldu. <laughs>
Aynı düşüncedeyim çünkü.
Bir şey katmam lazım.
Tamam kardeşim. At gibi dediğim gibi koşa koşa giden, it gibi koşa koşa geri dönen.
Maziden bahsetmek ister misin mesela? Kimler?
Yok.
Yo yo gelsinler.
Ee, akrabalarına gıcık olduğunuzda yapmış olduğunuz absürt bir hareket söyleyin.
<laughs> En son bana gelin, benimki bitmez. <laughs>
Gönül. <laughs>
Evet, ekstra bir kanal açıyoruz akraba terörü diye.
<laughs> Sadece gönül için.
Arkadaşlar anlatıyor. <laughs> Açılın.
Evet arkadaşlar.
Direkt olarak kendilerini sevmiyorum.
Evet.
İletişim kurmamayı tercih ediyorum. O yüzden bir hareketim olmuyor. Hiçbirinizi sevmiyorum. Kan bağımızın olması hiçbir şey değiştirmiyor.
Çok sert oldu lan.
Hepinizden nefret ediyorum.
Ben de direkt telefonlarını açmamayı tercih ediyorum.
Ben...
Hepsini tek kalemde silmişliğim bile var.
Oo.
Biz, biz böyleyiz.
Karım.
Ya varlar ya yoklar.
En
Elini.
Değil mi?
güzeli. Tabii ki biz bize yetiyoruz. Aç aşkım ağzını.
Hı, bebeğim su.
Ah.
Hı. Ya benim genel olarak hiçbiriyle bir problemim yok. Onların benimle problemi var. <laughs>
Bunu beklemiyorum.
Bir de gerçekten bunun haberi olmuyor çoğu şeyden.
Benim haberim olmadan benimle problemleri var. Sonra ben onları engelliyorum. İşte şey diyorum, Allah belanızı versin diyorum.
<laughs>
Öyle mesajlarım da var bir- birkaç tanesine. Ama sonra barışıyoruz falan. Böyle toksik ilişki benimki.
Büyü yapan halası var bunun.
Arkadaşlar kurguda her şey halledilmiyor. Sakin olun. <laughs>
Büyü yapan halası var bunun dedim, duydun mu?
Ha tamam. Özdeyin.
Fark etmez.
<laughs>
Büyü yapan akrabası var bunun.
Bu ülkede zaten halasını tek seven kız Acemice'deki Ayşegül'dü arkadaşlar.
Hayır, ben halalarımı çok seviyorum.
Büyü yaptıkları için mi?
Aa, evet.
Onlar değil.
O değil.
<laughs>
Benim bir halam var, ablam gibi, kurban olayım, Figen halam.
Kendi halası var. Neydi? Figen miydi?
Evet.
Çiğdem halam, onu da çok seviyorum.
Kral kadın.
Bu da ikinci
E, hepsi
Buradan bütün akrabalarıma selam gönderiyorum.
isim.
Ağrı'ya selamlar. <laughs> Bitlis'e selam.
Ben böyle sürekli yanımda tutarım onları. Sevdiğim, sevmediğim. Hele ki birisinden bir şey yapacaksam, gıcık kaptıysam sürekli yanımdadır. O ortama girerim. Sonra onu gerçekten öyle bir hafif de böyle sivridir ucu. Oturtururum onu ortamda. Kalkar giderim geriye. Benim olduğum ortama bir daha girmez.
Ben hiçbir şey olmamış gibi. <laughs>
Benim hiç umurumda olmuyor.
Hmm.
Ben söylüyorum tatlı tatlı gülerek, hiç belli olmaz ne söylediğim. Söz.
Ben
Dedi
gıcık olduğumda absürt hareket yapmıyorum. Ben direkt söylüyorum. Benim akrabalarım zaten bilir yani. Dilim çok böyle çatallıdır. Yani.
Böyle mi?
Yılan. <laughs>
<laughs>
Kardeşim yılan yap kendini. Yılan Serdar sokuyorsun milleti. Serdar'ım zehir tükür, zehir tükür Serdar. Ah!
Evet arkadaşlar, son sorumuz. Evet, Zeynep'in dediği gibi yedi düveli bir, birbirine katacak sorular.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Aileyi kırdırtacak sorular.
Gelsin mi? <laughs>
Gelsin gelsin.
Mü.
Herkes cevap vermek zorunda bu arada.
Bana zeytin gel.
Okey.
Zeytin istiyorum aşkım.
Fake hesaptan işlettiğiniz birinin adını verin.
Aa olur. <laughs>
Ben ettim.
Benim fake hesabım yok.
Nasıl yok?
Benim de yok.
Bu arada benim de yok.
Biz çok masumuz çünkü.
Ya yürü git be. Sana zerre inanmam şu konuda.
Benim yok, Büşra'nın var. <laughs> Ben Büşra'nınkini kullanıyorum.
Bir, ben de arkadaşımınkini kullanıyorum. Kullanıyor musun?
Saçmalama la, o benimki değildi.
Ya fark etmez. Kullandınız mı?
Kuzeninin de o.
Yani onu biz çalmıştık ama onu kapatacağız diye alıp yapmıştık biraz.
Kullandınız mı? Kullandınız.
Tamam.
Konu kapandı sizin.
Arkadaşlar biz karım biz kalkalım, biz çok masum kaldık ya.
Evet.
Saç...
Ben
Aa.
Biz genelde aa, biz birbirimizinkini kullanıyoruz.
Hiç fake hesap kurmadınız mı? Lisede de bilmem ne de.
Ha.
ya mesela ben birine bakacaksam onun hesabına bakarım.
Ha, birine bir şey yapılacaksa.
Hayır bir şey yapmayız, bakarız.
Bakma değil, mesajlaşma falan.
Mm-mm.
Bir karaktersiz biz bir şey.
Hiç mesaj attınız mı?
<laughs>
Hayır, hiç.
Aa.
İşletmediniz mi mesela birini? Hani
Kimseye gizli numaradan bile aramışlığım yok.
Esasen
Şimdi ara.
Anneciğim, gerçekten hiçbir şey yapmadım.
bu kız kızın çok masum.
Ben yaptım.
<laughs>
En azından bu konuda.
Hadi Zeynep.
Zeynep.
Uy, otu çok severim.
Kanka. <laughs>
<gasps> Oğlum çok iyiydi lan, ben gördüm. Sadece ben gördüm. <laughs>
Ne oluyor? Ay ne oluyor?
Anlat.
Anlatamam.
Allah.
Anlatamam.
Sen de hadi.
Yanarız.
Bir tane.
Olmaz.
Ceza çekeceksin o zaman.
Ben arkadaşımın eski sevgilisini oynattım. Onun hesabıydı zaten.
Hmm.
Ama kızla birlikte yaptık. Çocuğun adı İlyas'tı büyük ihtimalle.
Sen de aynı şeyi yaptın.
Ben de aynı şey yaptım.
İlyas olması lazım. Hala da durur mesajlar.
Hmm.
Bir, e, eski sevgililerime bakmıştım. Konuştuğum bir çocuk vardı. İllet oluyordum. Nefret ediyorum. Hala da nefret ediyorum. Gerizekalı üç yaşında çocuk gibi. otuz beş yaşında adam. Neyse. Onu takip ettim. O da sürekli mesaj attı. Ulan ismini veremem de kendi hesabımın. Onun ismini. Çocuğun adı Murat. Yemin ederim ki şu kadarcık şey. Pardon. Tükürdüm kendime yine. <laughs> Yemin ederim Murat koyun tur at olayı onda. <laughs>
Ay manyak ya.
Peçete verin kıza, boğulacak, ölecek, kalacak elinde.
Burada var var dur, kendime tükürmeyi seviyorum zaten ben, arada böyle oluyor şeyler.
Sen yoruma bir saçma yaparız.
Olur. Neyse o var. Başka yok.
Benim de aynı şekilde. Ben kendim işletmedim ama işlettirdim.
Tamam çekiyorum neyse.
Daha çek.
İnşallah düzgün bir şey gelir de şurada hemen suyla muyla hallederiz.
Çok berbat şeyler yazdık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç. Aç aç aç.
Yine mi yırttın ya? Şu kağıdı kaldır artık.
Ya bir dur.
Oley!
Ama hepimiz dedik ya kalsın diye.
Ne oldu?
Çek ya şu, ver şunu ver.
Bana ne yapıyorsun? Ben yazdırım salak.
Evet arkadaşlar, bu seferlik
Gerizekalı.
Oo, ödüm kopmuş.
yırtın çıktı yine. Zeynep cezadan sıyrıldı.
Tüm şansını burada kullanıyorsun.
Evet.
Özel hayatta göreceğim ben seni.
Evet ya.
Arkadaşlar yayını kapatalım, kamerayı kapatacağım. Çünkü kahvaltı yapalım, sonra başka yere geçeriz.
Yapmadık mı? Ben bitirdim kahvaltı.
Ben daha yeni başlıyorum.
Ben daha yapmadım. Ben yiyemedim bile.
Ben hiçbirinizi umursamadan yerim sadece.
Evet.
Ben de hayvan gibi yedim de.
Evet arkadaşlar, Ekşi Mikrofon'dan bu haftalık bu kadar. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz.
Baba yaşkolar.
Benim hikayelerim daha bitmedi.
Geldim.
Görüşmek üzere.